Çernobil ve Fukushima'da dünyanın en büyük nükleer santral kazaları yaşandı. Facialardan sadece bulundukları bölgeler değil, coğrafyalar da etkilendi. Yaşananlara karşın Türkiye'de iki nükleer santral kurulması gündemde. Uzmanlar Akkuyu ya da Sinop'ta meydana gelebilecek nükleer kazanın Türkiye'nin tamamını etkisi altına alacağını, çok ciddi çevre ve sağlık problemlerine neden olacağına dikkati çekiyor.
Takvimler yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıyı gösterdiğinde Ukrayna'daki Çernobil nükleer santralindeki reaktörlerden birinde patlama meydana geldi.
After Hiroshima, a B twenty-nine set out for Nagasaki.
Facianın ardından Hiroşima ve Nagasaki atom bombalarından daha fazla radyasyon atmosfere yayıldı.
Morning of August ninth, the bomb was exploded above the city and in
Radyoaktif serpinti batıya kadar ulaştı. O günden bu yana binlerce çocuğa tiroid kanseri teşhisi konulurken, santralin çevresindeki otuz iki kilometrelik alan yasak bölge ilan edildi. Ve Fukushima. Japonya'da iki bin on bir yılında yaşanan deprem sonrasında tsunami oluşmuş, yaşanan elektrik kesintisi sonrasında santralde patlama meydana gelmişti. Üzerinden dört yıl geçmesine rağmen Japonya hala bu kazanın yaralarını sarmaya çalışıyor. Çevre Mühendisleri Odası Çevre Sorunları Araştırma Merkezi Başkanı Baran Bozoğlu, inşa edilecek nükleer santrallerle ilgili olası sorunlara dikkat çekti.
Sinop'ta bir kaza olması durumunda İstanbul ve Ankara dahil bu coğrafya tamamıyla e, yoğun bir radyasyonla karşı karşıya kalıyor. Benzer bir şekilde yine Akkuyu'da da yaptığımız modelleme çalışmasında da yine Ankara'nın güney hatlarına kadar bölgenin tamamı ve Kıbrıs'ın kuzeyinin de yoğun bir şekilde etkilendiğini söyleyebiliriz.
Kazalar hem çevre hem de sağlık felaketlerini beraberinde getiriyor.
Yüzlerce kilometrelik bölgeleri etkileyebilecek olan radyoaktif kirlilikten bahsediyoruz. O yüzden de tarımsal üretim
Nükleer santrallerde tartışılan bir diğer konuysa atıklar.
Türkiye'deki yapılması planlanan Mersin Akkuyu'daki nükleer santralde de e, yeni yapılması planlanan Sinop'taki nükleer santralde de atık probleminin çözülememiş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu santrallerin e, sonrasında üretilecek olan atıklar Türkiye'de yaklaşık yedi ila on yıl boyunca bekletilmek durumunda kalacak.